Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kafesimizin düzenini ayarladık. Bu videomun konusu da aynı zamanda Japones bir de. Bugün aslında çok fazla bir kuşların yuvalıklarını açmayacağım. Bir tek Japones'inkini açacağım. Diğerlerinde zaten ufak tefek kaydırmalar yaptım. Onun dışında takımlarımızı, bu kafes önemli olan asıl bomba burada ve burada. Burası resmen toplama kampı oldu. Hepsini sizlere anlatacağım. Zaten yumurtlayan kuşlar da var. Yavrulardan yavaştan yeme düşüreceklerimiz de var. Ama benim önceliğim ilk bir Japones'i göstermek, sonrasında da kafeslerimizi anlatmak. Çünkü bu tarafa çok fazla değinmeyeceğim. Çok fazla size zaman kaybı oluyor. Bu dişim yumurtladı çok şükür. İlk yumurtayı attı ama ufaktan bir sıkıntı var. Genelde ilk yumurtasında yaptığı bir sıkıntı bu. Şöyle göstereyim. Genelde yumurtaları zaten dün attılar. Bugün değil. Bu saatte yumurta falan atmıyor bunlar. Arkadaşlar görülebiliyor mu bilmiyorum. Tam netlemedi. Üzerinde renk değişimleri ve ufak tefek ezilmeler mevcut. Bu ezilmelerin yani sebebi ya kalsiyum eksikliğinden ya kalsiyum çok aşırı derecede fazla geldi. Ondan kaynaklı olarak. Yani bilmiyorum, kalsiyum verdik. Eksik gelme ihtimali yok. Fazla gelse böyle olur muydu onu da bilmiyorum. Sağlam olurdu aslında. Fazla gelme durumu da yoktur bence. Muhtemelen kalsiyum eksikliği ama kalsiyum da bilmiyorum. Bayağı da bir verdik. Genelde ilk kuluçkasına böyle, yani ilk yumurtasına böyle yapıyor. Bakalım artık hayırlısı. Çok da önemsemedim. Yumurtlasın da ben sıkışacak diye korktum yumurta. Yoksa başka hiçbir şey değil. Bu dişiyi de beklemedeyiz daha. Rainbow falan ayırdım, bunu ayırdım da yarın atacağım artık eşe. Bakalım hayırlısı. Asıl bomba burası. Ben ilk olarak arkadaşlar şundan başlamak istiyorum. Bu duvarı neden şimdi boş bıraktık? Neden bu kadar acele ediyoruz? Hemen anlatayım. Ben bugün bu duvarı komple temizleyeceğim. Hazır hale getireceğim arkadaşlar. Ölçüleri, kafeslerin takılacağı yerleri, arasının nereden bölüneceğini ayarlayacağım. Açık olan yerleri kapatacağım alçıyla. Ufak tefek zaten tahta üzerine geldiği için gözükmeyecek. Mesela şurada bir vidamız var. Bunu çıkartacağım. Yani bir ton işimiz var aslına bakarsanız. Tahtalar için vidalar falan ayarlanacak. Çok fazlasıyla işim var. Şimdi öncelikle ben bu duvarı güzelce bir sileceğim. Açıkları kapatacağım. Sonrasında kapattıktan sonra güzelce ölçüyü alacağım ve arkadaşlar kafeslerimizin takılacağı yerler belli olacak. Zaten şurada görüyor musunuz bilmiyorum, ufaktan bir ayarlamıştım. Şurada yerleri mevcut. Salma kafesi vesaire yerleri ayarlanacak. Sonrasında ben zaten adama haber vereceğim. Tamamıyla kafesler için. En sonunda salma kafesi sipariş edeceğiz. O da zaten çok sürmez. Sağ olsun hani konuştuk, bayağı bir ilgiliydi. Ben ekstra bir arayıp tekrardan görüşeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kafese gelecek olursak en alt katı söktüm, takımı ayırdım. Öncelikle bundan bir başlayalım. Sebebi şu, bakın ön teli falan burada, malzemeleri burada. Takımımız burada arkadaşlar. Bunlar yumurtlamasını bekleseydim eğer, yumurtaların dizmesiyle beraber toplamda 2,5 hafta falan sürecekti. Gerek yok. 17 ila 20 gün arasında bir şey sürecek. Gerek yok arkadaşlar. Karşı tarafı bekletmenin anlamı yok çünkü kapora verdi ve takımı ayırttı. Yani sağ olsun o anlayışlı ama ben kendimi rahatsız hissettim ve kuşları ayırdım. Yumurta falan almayacağım. Bir tane yavrusu zaten elimde. Kanını devam ettireceğiz inşallah. Yani ben kendimde devam ettirmeyeceğim. Satacağım. Sattığım kişi umarım kanını güzel bir şekilde devam ettirebilir.
Bu şekilde arkadaşlar bu takımı vereceğim. Birkaç güne gider artık bunlar. Son videolarımız diyebilirim emektarlarımla. Yani hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir takım sahibi oldu. Aynı zamanda Lila'yı buraya çektim. Rainbow'u çektim. Birazcık böyle banyo veriyorum şu sıralar. Kendilerine getiriyorum kuşları. Biliyorsunuz havalar çok sıcak. Özellikle dün gece çok kötüydü. Yani İstanbul bu sıralar çok fazlasıyla bir hava değişimi yaşıyor. Hayır olsun bakalım neler olacak. Bu hava değişimleri kuşları etkileyecek. Buna %100 eminim. Siz de önlemlerinizi alın mutlaka. Onun dışında arkadaşlar Painted ve örtülü opalimi verebilmem için öncelikle Painted'ın altındaki yavruların yeme düşmesi lazım. Son yavruları da kaydırmam lazım. Bu nedenle Lila'yı da bu süreçte yumurtlatacağım. Yani bugün veya da yarın eşi atarım artık onu. Ona da ayrı bir video çekerim. Şimdi şöyle düşünün. İki takım zaten aynı kişiye gidecek de Rainbow erkekle Lila, Painted dişiyle de örtülü opal eşi zaten aynı kişiye gidecek. O nedenle bir tek bu takım kalıyor. Kafesi de arkadaşlar bunlardan sonra verebiliyorum. Şimdi kafesi ben nasıl teslim edeceğim? Kısadan bir anlatayım. Arkadaşlar kafesin normal boş fiyatının içine, yani ekipmansız, sadece folluksuz boş bir kafesin fiyatının içine neler eklenecek? Folluklar, şerit led adaptörü, başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Plexileri falan her şey içinde tas tamam, eksiksiz bir kafes. Zaten az çok şöyle göstereyim, boyutunu görebiliyorsunuz. Çok çok geniş bir kafes. Ben her şeyle temizleyip size tas tamam LED'iyle, adaptörüyle, ondan sonra folluyla, hatta iki tane de yedek folluyla buraları da dolap olarak kullanabiliyorsunuz. Normalde kapısı tamamıyla birleşik olan kafesler var modelleri. Onlarda böyle bir şansınız yok. Sebebi de şu, yuvalık yeri en altta olduğu için folluğu bu kata koyuyorsunuz. Arada şu bölme yok. En üst katı bomboş kalıyor. O nedenle arkadaşlar kullanım açısından birazcık zorluk çıkartıyor ama bunlarda öyle bir durum yok bu modellerde. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz diyorum. Ben yani şu tam bu ev hani eve uygun, salonda beslemeye uygun kafes. Önünde plexilerini kullandığınız müddetçe de herhangi bir kirletme söz konusu çok fazla olmuyor normal kafeslerdeki gibi. Ön teli çıkabiliyor. Ön telini çıkartıp zaten burada da gösterdim. Şurada yerleri var. Buralara hafiften eğip geçiriyorsunuz telini ve tamamıyla oturuyor. Yuvalık yeri orada. Yuvalıktan da dediğim gibi kuş rahat bir şekilde bu tarafa geçiş yapıp yumurtasını bırakabiliyor. Zaten az çok bildiğiniz bir kafes. Şerit ledini tam şöyle ortadan atacağım arkadaşlar. Çünkü yan tarafta size göze hitap etsin istiyorum. Hani bir görünüşte kötülük olsun istemiyorum görsellikte. Bir de hani yanda eğer olursa sizin bunu ayrı bir şekilde taşımanız mümkün değil. Çünkü bu kafesin her bir katı birbirinden bakın şu şekilde ayrılabiliyor. Her bir kat şöyle ayrı.
İsterseniz bir tane daha katına ayak alırsınız şöyle. Toplamda iki kat olacak şekilde dörtlü halde kullanırsınız. Yeriniz nasıl el veriyorsa artık kendinize göre ayarlarsınız. İsterseniz hepsini yan yana koyarsınız, siz bilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kafes gerçekten yani benden yana problemsiz. Tek problemim yer. Maalesef burada bir kirişim olduğu için kuşlar da sağ olsunlar mahvettiler. LED'lerin yapışkanları falan her şeyi mahvetti. Haliyle arkadaşlar duvar yetmiyor, kiriş engel oluyor falan. Biz de ona göre kendimizi ayarlamak durumunda kaldığımız için bu kafesi veriyorum. Ama ben hani memnundum şu zamana kadar. Umarım alan kişiyi de memnun eder. Alacak kişi bana arkadaşlar kaporasını atabilir. Instagram'dan benimle iletişime geçebilir ve bu şekilde kafesi ayırtırabilir. Kasım'ın ikinci haftası ancak verebiliyorum. Dediğim gibi 4 tane folluğu, 2 tane yedek folluğu, şeritleti ve adaptörüyle beraber tam takım şekilde vereceğim. Akıllı yemi, tüneyi, suluğu vesaire bende kalacak. Sebebi de şudur. Benim yeni gelecek kafeslerime ekipman lazım. O nedenle arkadaşlar maalesef ki onları veremiyorum. Ha derseniz ki evet ben her şeyi tam takım içinde almak istiyorum. Onu bana yazın özelden. Konuşalım. Ama kesinlikle şunu söylemeliyim. Ne gönderim yapıyorum arkadaşlar. Zaten buna acayip derecede kargo çıkar. Ne gönderim yapıyorum. Ne de arkadaşlar şu an için hani ben kimsenin adresine gelip bunu maalesef teslim edemem. Gelip alacaksanız arabayla gelip almanız gerekiyor. Arabanın bagajına bir veya iki tane sığıyor. Genel biz hani getirirken sedan bir araçla getirmiştik. Hyundai Accent Blue vardı bizde. Onunla da getirmiştik arkadaşlar. İki tane arkaya sığdı. İki tane arka koltuğa sığdı. Bir tane ön koltuğa, bir tane de bagaja sığmıştı. Bilginiz olsun. Burada arkadaşlar yavrularımız şu an için anneden yem istiyorlar. Durumlar gayet iyi. Satılanlar var. Kalanlar için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram'dan soru soran arkadaşlar için de cevaplamıyorum. Bilginiz olsun. Bana mailden sormadığınız müddetçe sorularınızın cevabını alamıyorsunuz maalesef ki. Ve bana bunun üstüne de trip atıyorsunuz bu kadar söylememe rağmen. Neyse. Burada iki tane şu bulutun yavrusu satıldı. Diğerleri zaten daha et parçası. Büyüyorlar. Bu annemiz büyütecek nasip olursa. Yani arkadaşlar bir de şöyle bir durum var maalesef ki. Yani ben bunların yerini değiştirmeye kalkarsam eğer ki yavruya bakmama gibi bir durumları var. Ondan dolayı kafesi biraz da veremiyorum. Yoksa çok da umurumda değil yani. Ben değiştiririm. Emin olduğum bir takım olsa değiştiririm de. Bu painted'lardan tam emin değilim. Yani daha tam anlamıyla test edemedim onları. Burada dediğim gibi bunlar gidiyor. Diğer kuşlardan bahsettim. Birazcık burası toplama kampına döndü. Ekstra tünek falan atacağım ama arkadaşlar şu an için değil. Zaten dağıtacağım. Dileği mesela eşine atacağım. Şu dişim buradaki şu anda kestiren satılacak. Şuradaki. Onun dışında satılacak kuşları ayrı bir kafese çekmeyi düşünüyorum. Kutuları falan her şeyleri hazır. Gidiyorlar arkadaşlar. Artık dediğim gibi çok az bir vakit kaldı. Burada pastel kızım yumurtladı. Yumurtaya yatıyordu ama ikisi de boş. Biz bakalım sıcak mı? Ben her seferinde kontrol ediyorum açtığımda. Sıcacık. Evet, yavaştan yatmaya alışmış demek oluyor bu kızım. Yani inşallah benim için ve kanalımız için hayırlısı olur. Çünkü bunun yavruları da sizlere gidecek.
Ya belki birkaç kuş çıkartırım ondan. Arkadaşlar yani şimdi benim yeni alacağım salmayı da hemen söyleyeyim. Bu taraftan çok bahsetmeyeceğim. Buraya salma koyacağız ya, hani boydan boya bir salma düşünüyorum. Ve şimdi baktığımda alanın çok daha geniş olduğunu farkına vardım. Şimdi ben buradan başlayıp şuraya kadar komple bir salma ve aynı zamanda boyutu da yerden yüksekliği de şu kadar falan olacak. PVC bir salma olacak ve ayakları olduğu için hani daha kolay olacak temizliği. En basitinden şu kapıdan dışarı çıkarttığımda aşağıya götür veya da en kötü banyoda yıka gel. Yani mevzu bu olacak. Gerçi bizim duşakabine çok sığmaz ama neyse. Yani dediğim gibi dışarı çıkarsam bile iki su vurdum mu hemen tertemiz olacak bir kafes alıyoruz. Zaten detaylarını alacağım kişiyle görüşeceğim. Ben gerçekten salma kafesi şunu istiyorum. Satılan satılsın, satılmayan kalsın arkadaşlar ve ben bunların hepsini salmaya atacağım. Salmada damızlık yetişsin, sizlere de takım çıksın. Yani biraz da derdim bu. Ama hani tutup da bir jumbo yerliyle, çekle, Japones'le eş tutarsa yani birazcık problem olabilir diye düşünüyorum. Belki ilerleyen günlerde, şimdi buradaki ölçü de aynı olacağı için bir tane de şu altına aynı kişiden salmayı yaptırırım. Takım şekilde burada kuş üretimine devam ederiz. Bir tane böyle şu kısma, bir tane şöyle şu taraflara bir yerlere bir yer bulup ya da duvara bir yere asmaya hasta kafesi düşünüyorum. Yeme düşürme kafesiyle hasta kafesini de düzenli olarak yani belli bir yere koymayı, hatta şu dolabın içini bile böyle böyle yapabilirim de malzemeleri nereye koyacağım? Yani arkadaşlar aklımda çok şey var da imkan yok. <laughs> Maalesef imkan yok. Hasta kafesi artı yeme düşürme kafesi de istiyorum, bakalım. 45'e 35'i aslında yeme düşürme kafesi olarak da kullanabilirim. Belli olmaz. Arkadaşlar şimdi bu kızım benim 4 tane yumurtladı. Altına bir tane pastel yumurtasını koydum ve o yumurtam muhtemelen dolu. Bir tanesi de burada pastelin. Yani 4 tane yumurtladı. Başka yumurtlamadı. Bu da 5 tane yumurtladı. Sayılar çok fazla tatmin edici olmayabilir ama vereceği vasıfların ben tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Onun dışında satılık olan takım bana soruyorsunuz. Satılık takım şeklinde bakın açıklamasını da yapacağım. Arkadaşlar bir tek bu, tamam mı? Neden bunu diyeceksiniz bu takım? İsteyene ben normalde tek erkeği veriyordum. Ama bana hep şu sorular bana geldi. Diyorsunuz ki piyasa neden bu kadar pahalı? Ben bunun açıklamasını Instagram'dan yaptım. Hani arkadaşlar o konuya girmeyeceğim ama genel anlamda yani bana gelen mesajlar, istekler doğrultusunda artık ne şovun aşırı derecede vasıflısını istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum gerçekten. Sadece renk üzerine, kalıp üzerine tabii ki de önem göstereceğim ama amacım şu an çünkü hani 3 yıldır bu kanaldayız. Amacım şu anda renk. Ki insanların benden ne istediğini, bu kanaldan ne beklediğini ben çözmüş durumdayım. Hani şu anda baktığımda benden aşırı derecede üst vasıf bir şov beklenmiyor. Bekleyen bir veya iki kişi, onları da benim gerçekleştirmem mümkün değil. Çünkü ciddi manada çok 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 üst vasıf istiyorlar. Ben buraya atıyorum takımı 5000 lira olan bir kuş getirsem Ki piyasanın hani altın üstünü biliyoruz artık arkadaşlar. Yani hangi kuşun 5000 edip hangi kuşun 500 edeceğini biliyoruz. Haliyle de istesek getirsek, tamam mı? Getiremeyeceğiz diye bir şey yok. Getiririz. Allah'a şükür hani sıkıntı yok ama bu kuşun yavrusunu satabilmek de problem. Hani anladınız mı? Birazcık da benim açımdan, kendi açımdan düşünecek olursam ben bu kuşu paso elimde biriktiremem. Bu kuşun masraflarını çıkartması lazım ki diğer kuşların da illaki masrafları tamamlansın. Yani birazcık da iyi niyetli olarak bakacak olursak mecburen bu şekilde hareket etmek durumundayım. Yani o yüzden öyle aşırı üst vasıfa artık kaçmayacağım. Ben de çok istiyordum böyle çok tombul tombul kuşlar üretmeyi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Genel anlamda vasıf bu ayarda olabilir. Şu dişinin vasfı olabilir. Zaten o da çok vasıf, yani aşırı vasıf diyemem, üst vasıf diyemem ama genel anlamda kalıbını konuşturan bir dişi. Onun dışında şuradaki jumbom, bu oğlum, şuradaki jumbolar, bu kalıplar bana yeterli arkadaşlar. Aşırı derecede bir üst vasıfa kaçmanın anlamı yok diyerekten konuyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Umarım siz de anlayışla karşılarsınız. Çünkü şu anda bana gelen talepler, benden istenenler bunlar. O yüzden arkadaşlar bu takımıma ikisini beraber göndereceğim. Ben isteyene tek erkeği verir. Buna da tabii ki de şey yaparım ama yani erkek bulur. Yine aynı şekilde devam ederim ama şu an için arkadaşlar takımda satılabilir yani, bilginiz olsun. İsteyene takım, isteyene tek erkek. O tek erkeğe de karşılık gider bir tane sarı yüz alırız artık, yapacak bir şey yok. Evet, bugünlük benden bu kadar. Annemiz de yavrularını besliyor. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.